Başvuru saatine kadar iki istekli firma dosya vererek müracaat etmiş olup dosya veriliş sırasına göre ilk istekli firmamız Alkaya Elektronik Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli firmamız da Marmara Wi-Fi Yazılım ve Bilişim Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Dosyalar kanun ve mevzuata uygun. Dosya veriliş sırasına göre ilk istekli firmanın dosyasını açmadan önce idaremizce hesaplanmış yaklaşık maliyeti açıklıyorum. 348.600 TL. 348.600 TL. Alkaya Elektronik Sanayi'nin dosyasını açıyorum. Dosyaları açalım da. İmza sürküleri var. Sicil gazetesi var. İşlemimiz biraz bir firma var. Şurada şimdi
Eyvah.
belediyemiz veznelerine peşin olarak yatırılmış geçici teminatı uygun. Alkaya Elektronik Sanayi'nin teklif etmiş olduğu rakam 250.000 Türk Lirası. 250.000 Türk Lirası. İkinci istekli firmamız Marmara Wi-Fi zarfını açıyorum. Sicil gazetesi var. İmza sürküsü var. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri gösterir tablo mevcut içinde.
Eyvah.
Evet. Peşin olarak yatırılmış geçici teminatı uygun. Marmara Wi-Fi'nin teklif etmiş olduğu rakam 312.300 TL. 312.300 TL.
Evet değerli katılımcılar, zarflarınızı huzurumuzda açtık. Yaklaşık maliyeti sizlere tebliğ ettik ve teklif etmiş olduğunuz rakamları söyledik. Biz komisyon olarak ikinci oturumumuzda inceleme ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben katılımlarınızdan dolayı şahsım ve komisyonum adına teşekkür ediyorum. Kesinleşen ihale kararı sizlere EKAP üzerinden tebliğ edilecektir. Ben katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Bu ihalenin hem kurumumuz hem sizler açısından hayırlı olmasını temenni ediyor ve birinci oturumu kapatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.